Buluşma yerini belirten mesaj geldi.
Galiba oldu bu iş amirim.
Olacak. Altan, beni duyuyor musun?
Duyuyorum Cemal.
Buluşma yerine doğru hareket et. Acele etme, zamanımız var. Biz orada olacağız.
Anlaşıldı Cemal.
Kaan, sen her şeyi annene anlatıyorsun ya. <laughs> Bunu sakın anlatma.
Yok yok deli misin? Böyle bakma dik durur falan diyorum da yüreğine iner yani bu.
İyi. Gerçi kime anlatsak <laughs> inanmaz zaten.
Bak saha dolu. Allah bereket versin bu saatte vallahi.
Biz de yapardık da sende iş yok.
<laughs> Hümeyra Hanım. Ay. Anne.
Kimse yok mu?
Amca. Hayırdır maç yapmaya mı geldin?
<laughs> Hümeyra Hanım'ı görmeye gelmiştim. Dönecek diye onu bekliyorum.
Sen nereden tanıyorsun ki?
Durun bakayım hanginiz, sakın söylemeyin. Hanginiz... Sen Hümeyra Hanım'ın oğlusun.
Yok amca ben...
Benim ben Hümeyra Hanım'ın oğlu Kaan. Sen kimsin amca?
Timuçin.
Yani nereden tanıyorsun annemi onu soruyorum sana.
Hal hatır sormaya geldim ben. Çok eskiden tanırım. Aslında rahmetli dedendi benim ahbabım, komşumuzdu.
Ha. Anladım. İyi. İyi otur bir çayımızı iç. Vedat.
Gel amca gel otur.
Korktun mu Cengiz? Çocuklar elinden kaçınca. Korktun mu? Üstelik sadece Çağatay da değil. Cihangir de Kaan da peşini bırakmayacak seni.
Hoşuna gitmiştir.
Bence senin hoşuna gitmemiştir. Başın dönmüştür şimdi senin. İlaçlarını aldın mı Cengiz?
Bana ilaçlarımı verecek birine ihtiyacım var. Bak. Ellerim nasıl da titriyor. Bizimle geliyorsun. Sen beni burada biraz bekliyorsun Hümeyra. Senin çocuklar geliyormuş. Şunlarla bir konuşayım. Kafalarında sorular vardır. Belki bazılarını cevaplandırırım. Bırakmadın ki çocuklara bir hasret gidereyim.
Cengiz yapma.
Annem duyarsa kızar şimdi babasının arkasından konuşuyorum diye.
Yok canım niye kızsın ya? Yani. İade etmek sonuçta bir yerde. Sen anlat.
Dedem bir kabadayıydı oğlum. Ne demek kabadayı? Elinde silah, başından yana yatırılmış bir kasket. 70'li yıllardı. 12 Eylül olmamıştı daha. Ne yapıyordu peki? İş yürütüyordu. Anlatayım mı?
Anlat amca. Mert adam diyorlar dedem için.
Öyleydi. Geçmişte vardı bir hikayesi. Ama ne oldu? Mert yaşadı, kalleşçe öldürdüler. Herkese biraz yukarıdan bakardı. Herkesi de kendisi gibi sanırdı. Bu da onun kıyameti oldu.
Vallahi amca, sen bu kadarını biliyorsan illaki kenarından kıyısından geçmişsindir bu işlerin.
Yok be evladım, var mı öyle bir halim? Kabadayılık kim, ben kim? Ben eline silah alıp kimseyi tehdit etmedim. Ben işlerimi hep akılla yürüttüm.
Ne iş yapıyorsun peki?
Ticaret. İş adamıyım ben.
<laughs> Babam da öyle der. Ticaret yapıyoruz der.
Aferin o zaman babana. Siz de onun gibi yapın. Akılla. Cesaret, mertlik. Bunlar güzel sözler. Kulağa hoş gelir. Ama sağlığa zarardır. Ömür kısaltır. Hümeyra Hanım'ın geleceği yok. Ben artık müsaadenizle kalkayım.
Müsaade senin. Ben söylerim geldiğini. İsim neydi?
Timuçin. Hadi kalın sağlıcakla.
Eyvallah Timuçin amca. Nereden çıktı şimdi bu?
Anlamadım ki. Sen sevmedin amcayı.
Yok. Sen sevdin mi?
Ne bileyim, yaşlı adam işte. <laughs> Eski İstanbul beyefendisi gibi.
Sesi bir tanıdık geldi sanki ya.
Korktun mu Hümeyra? Anlattım çocuklara her şeyi. Ne yapacaksın şimdi? Nasıl bakacaksın evlatlarının yüzüne?
Anlatsan oradan çıkamazdın Cengiz. Yaşatmazdı seni onlar. Bütün bu yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Hepsinin. Bütün kötülüklerinin cezasını ödeyeceksin.
Bu lafları o kadar çok duydum ki. Kuru sıkı herkes birbirini tehdit ediyor. Unutmam, yaşatmam. Türlü türlü palavra.